Biraz düşündüğümüzde birileri tren dediğimiz bu harika vasıtayı icat ettiyse ve üzerinden gittiği rayları döşediyse,
Kötü ruhlar mı? Böyle gencecik bir delikanlıda mı? Rab, ne yapabilirim? Ne diyebilirim? Rab cevap verdi ve Hank ne yapması gerektiğini öğrendi.
Bana bunun için güç ver Rab. Lütfen bana güç ver. Aniden Brittany'nin bir yanından ona sarıldığını, yanınsa diğer taraftan kucaklaşmayı tamamladığını hissetti.
O günden önce bencilce yapmadığım hiçbir şey yoktu. Ve o bunu biliyordu. O benim kim olduğumu biliyordu. Yine de benimle dost olmak istiyordu.
Ah, hepimiz yoldan sapmış koyunlar gibiyiz. Her birimiz kendi istediğimizi yaptık.
İki atlı araba yolda hızla ilerliyordu. İlkinde iki kadın oturuyordu. Biri zayıf, solgun bir hanımefendiydi. Diğeri ise hanımefendinin tombul, parlak kırmızı tenli hizmetçisi. Hizmetçisinin kısa ve kuru, lüle lüle saçları rengi solmuş bir başlığın altından dışarı fırlamıştı.
Ücretsiz sesli kitap uygulaması KitapDinler Apple Store ve Google Play'de.